İşte ben markete alışverişe gidiyordum. Hiçbir habersiz bir şekilde köpek beni ısırdı. Acile gittim, diş geçmemiş. Ondan sonra korktum, kaçtım.
Burada çok köpek var değil mi?
Çok köpek var yani, toplanması gerek.
Genelde şikayetçi mi vatandaş buradaki insanlar?
Şikayetçi de topluyorlar, barınağa yatıyor, barınak geri koyuveriyor.
Çocuklar genelde korkuyor, alışverişe gelemiyor.
Korkuyor abi. Çocuklar zaten şuradan şuraya geçemiyorlar. Köprünün üzerine hiç geçemiyorlar. Adam fırından ekmek alıyor. Köpek gidene kadar köpekler ekmeği yiyor zaten adamı.
Hmm.
Ya öyle bir sorunlar yaşıyoruz ki Mollabey köyünde yaklaşık elli altmış tane, belki yüz taneye yakın başıboş köpek var küçük bir yerleşim biriminde ve bu köpekler sürekli insanlara tehlike saçıyor, ısırıyorlar, e, ansızın ısırıyorlar ve e, köyümüze çevre köylerden sürekli köpek bırakılıyor. E, küçük kardeşimiz de burada o gün e, burada markete gelirken bir anda köpek ısırıyor, kapıyor. Hatta bundan bir süre önce de daha küçük bir çocuğumuza annesi bağırarak Gürol abi ne olur kurtar diye e, koşuyor, evden bağırıyor bana. Ben gittim baktım çocuğu beş altı tane köpek etrafını sarmış, ısırmak üzerelerdi. E, kurtardık. E, bunlar e, gerek e, insan sağlığına gerek de gelişigüzel her yere köyümüzün içinde dışkılarını yapıyorlar. Bu da hastalık olarak bizlere büyük bir sıkıntı doğuracak ileride. Bunun bir an önce çözüme ulaşması için ilgili makamlardan rica ediyoruz. Çalışma yapmasını bekliyoruz.